Selam. Bugün arka bacaklarımızı esnetiyoruz. Ardha Hanuman pozunu yapacağız. Sağ ayağını öne aldın, topuğunu koydun, parmakları kendine doğru flex yaptın, yani kendine çevirdin. İki elin yanda, ellerin yana değmiyorsa ya elinin altını yükselti al, blok olur, yastık olur. Öne doğru kendini hafifçe bırakıyorsun. Arkadaki diz 90 derecede olmaya çalışsın. Diz ve kalça aynı hizada. Ve yavaşça bir rahatlatıyoruz kendimizi. Eller belde, öne doğru bir kasıklarını bıraktın. Ve yavaşça arkaya aldın. Gelsin sol ayak. Evet, iyice yerleştin. Sağ dizin kalçayla eşit 90 derece. Sol topuğunu bastın. Sağ ayak flex kendine doğru. Ve arka bacağın hamstring kaslarındaki uzamayı hisset. Burada arka bacağın dediğimde anlamanız gereken şey uzattığım sol bacağımın arka kısmındaki kaslardan bahsediyorum. Hamstringler. Harikasın. Burnundan derin ve rahat nefesler alıp ver. Derinleşmek için ellerini birazcık arkaya alabilirsin. Karnın, göğsün ve başın mümkün olduğu kadar dik oldu. Ve şimdi rahatlamak için tekrardan geldin. Kasıklarını bıraktın. Evet. Ve bitti. Bu kadar. Bunu 10-20 saniye 3 set.